Bildiğiniz gibi bugün İstiklal Marşımız'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün 85. yıl dönümüdür. Bu vesileyle büyük şair, mütefekkir Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Şimdi bu ülkenin yüzünü güldüren bütün AK Parti kadrolarını temsilen sizleri saygı duruşuna ve birliğimizin, beraberliğimizin, istiklalimizin sembolü olan İstiklal Marşımızı birlikte okumaya davet ediyorum. Tabii bitmedi. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun. Korkma. Nasıl böyle bir imanı buhar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma, sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın. Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda canı, cananı bütün varım alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman... Vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Evet.